Biliyorsunuz günümüzde YouTube artık bir sosyal medya, mecra. Bu YouTube'da her çıkan videoyu gerçek sanıp oradan aldıklarımızı yaymaya başladık. Şu garip halimden bilen işveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen isimli türküyü de aslında Neşet Ertaş ustamız 7 yaşındayken kaybettiği annesine yazmış. Bu doğru bilgi. Doğru bilgiye ulaşmanın yollarından biri de biraz daha tecrübeli insanlardan fikir almak, onlardan o doğruyu yaymak oluyor. Aksi takdirde YouTube'un kendi uydurduğu ya da birilerinin kendi uydurduğu yalana da kanmış oluyoruz. O yanlışı düzeltelim. Kendi annesine yazdığı bir türkü bu. Şimdi eğer izin verirseniz bu türküyü hep beraber seslendirmek istiyoruz. Salih Hocam. Türkünün sonunda ikinci kattakiler ne yapacağını biliyor benim işaretimle. Katılımın çok yoğun olmasını bekliyorum.
Atalım onları. Evet. Değerli konuklarımız, ölümünün 10. yıl dönümünde büyük usta Neşet Ertaş'ı anma programını sunduk. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz. Hoşça kalın.